Selamlar.
Ben öncelikle otobüs terminalimizin ilçemize, bölgemize, ilimize ve memleketimize şimdiden hayırlı olmasını temenni ediyorum. Otobüs terminalinin açılmasında ve tamamlanmasında çok büyük katkısı olan ve emeği olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın ve ekibine sonsuz teşekkür ediyorum.
Çanakkale Deniz Savaşları'nın kahramanı Seyit Onbaşı ve Ömer Çavuş'un diyarı Havran'da sizlerle birlikte olmaktan büyük onur ve gurur duyuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim bugün Balıkesir'imizin ve Havran'ımızın ulaşım altyapısına değer katacak bir açılış için hep birlikteyiz. Balıkesir'imiz için de çok önemli bir konum burası baktığınız zaman. Hakikaten ihtiyaç olan da bir konu. Ben de bu vesileyle emeği geçen herkese de saygılarımı, sevgilerimi ve teşekkürlerimi sunuyorum. Balıkesir'imizde altyapıdan tarıma, eğitimden sosyal hizmetlere, sağlıktan turizme kadar her alanda yepyeni bir süreç başlattık. Her konuda önceliğimizi de planlamaya verdik. Hep söyledim, bir daha söyleyeyim. Planlanmayan hiçbir işin efendim sonunda başarı olmuyor. Onun için planımızı, programımızı yaptık. Kaynaklarımızı doğru şekilde, doğru zeminde nasıl kullanabiliriz diyerek Balıkesir'i de köşe bucak haritalandırdık. Bizim anlayışımız 20 ilçeyle ortak çalışma anlayışımızın en güzel gösterdiğimiz yerlerin başında geliyor. Onun için ben buradan ayrımsız 20 ilçe başkanım için büyük bir alkış istiyorum sizden, belediye başkanım. Hedeflerimizden biri de ulaşım alanında konforlu ortamlar yaratmak. Yazın yaşıyoruz buradaki trafik sorununu. Bununla ilgili de çalışmalarımızı hazırlıyoruz. Sadece kırsal mahallelerimiz değil, ilçe merkezlerimizde dahi maalesef yollarımızda büyük sıkıntılar var. Tabiri caizse delik deşik ve kevgire dönmüş yollar olduğuna şahit olduk. Onun için arkadaşlarıma talimatı verdim ve Balıkesir'in genelinde 20 ilçesinde yapılmayan yol kalmayacak diye. Bu süreç içerisinde bizler bunu kendimize görev edindik ve bununla ilgili de çalışıyoruz. Balıkesir'deki ulaşımı güçlendirmek zorundayız. Yarım kalmış, ihmal edilmiş altyapı çalışmalarını büyük oranda hızlandırdık. Her türlü sıkıntıya rağmen öncelikle önce insan diyen anlayışı hizmet etmek için yol, su, kanalizasyon, arıtma bunlar bizim birinci önceliğimiz. Balıkesir'de Sadece Körfez, köy ve merkez mahalle yolları değil, onarılmamış tek bir tarla dahi, yolu dahi kalmayana kadar arkadaşlarımla birlikte çalışacağız. Bugün burada açtığımız Havran Otobüs Terminali de Havran'ımız için önemli bir hizmettir. Tüm iktidarların ortak paydası da vatandaşa hizmet etmektir. Dolayısıyla bizden önce yapılan doğru çalışmaları benimsiyor, üzerlerine yenilerini ekleyerek yolumuza devam ediyoruz. Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz Havran Otobüs Terminali Havran'ımızın ulaşım hizmetlerine de katkı sağlayacak önemli bir adım. Havran, Körfez bölgemizi merkeze bağlayan önemli bir nokta. Bakın sadece BTT'nin 2024'te buradaki yıllık ortalama yolcu sayısı 277.257, 267 kişi. Bunu aya vurduğumuz zaman 25.206, güne vurduğumuzda 840 ile ifade ediliyor. Bu talebe binaen otobüs terminalimizin de bu bölgede önemli bir ihtiyacı karşılayacağını düşünüyoruz. Terminalimiz 2375 metrekarelik bir alan içerisinde ve burada günde yaklaşık 150 adet araca ve 1500 vatandaşımıza, yılda ise 55.000 adet araç ile 550.000 vatandaşımıza hizmet edecek. 6 tane yazıhane, bir kafe, bir mescidimiz ve 2 adet yöresel ürün satış noktamız bulunuyor. Bu yöresel satış noktalarını daha önce de söylediğim gibi Balıkesir Molası adı altında yakında Balıkesir'imizin birçok yerinde göreceksin. Burada Balıkesir'imizin ürünleri satılacak. Kadınların kooperatifleri, kadın kooperatifleri öncelikle onların ürünlerini satın alacağız ve burada vatandaşlarımızla buluşturacağız. Aynı zamanda coğrafi işaretli ürünlerimiz, Balıkesir'in dört bir yanındaki coğrafi işaretleri ürünlerinde satışını gerçekleştireceğiz. Ben otobüs terminalimizin Havran'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bakın Havran çok özel bir yer. Körfezimiz çok özel bir yer. Şu anda Körfezimizin tüm belediye başkanları burada. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bu memleketin değerini bilmemiz lazım. Bunun için de gece gündüz demeden çalışmamız lazım.
Terminal güzel, konum iyi. Mesela minibüsçüler olarak Havran gelişinde garaja uğrayıp Edremit'e gidecek yolcuyu alabiliriz, indirebiliriz. Ulaşım kolaylaşıyor. Mesela gece yarısı indiği zaman burada yazıhane olacak, giren çıkan olacak. Müsait. Öbür tarafta kimse yoktu yani. Kapanıyor gece. Ahmet Başkan'a teşekkür ediyoruz.
Daha güvenli oldu, daha güzel oldu, iyi oldu. Konum olarak güzel, güzel. Çok güzel.
Çekelim, ver ben çekeyim şöyle hemen gel. Hemen beraber. Gel gelin. Tabii al. Çok güzel bir yerdeyiz. Her anlamda. Birincisi Kuvayi Milliye'nin başşehri Balıkesir'in çok nadide ilçelerinden Havran'dayız. Seyit Onbaşı'nın memleketindeyiz. Seyit Onbaşı'nın torunlarıyla bir aradayız. 15. şubemizi açıyoruz. 16. şubemizin açılışını da Yaşamkent'te yıl bitmeden tamamlıyoruz ve planlıyoruz. Son 7 ayda 7 şubemizi hayata geçirdik. Gerçekten On On Kafe'de büyük mücadele eden ve çalışma yapan Sayın Genel Müdürümüze ve ekibine de teşekkür ederim. Şimdi burayı hem tatlandırmak, hem lezzetlendirmek, hem de burayı hareketlendirmek ve sosyal hayata ekonomik olarak destek olmak için biz de On On kafemizi Havranlı hemşerilerimle buluşturduk. Hayırlı uğurlu olsun diyorum öncelikle. Balıkesir'imizde sadece Havran'ımızda değil tüm 20 ilçemizde sosyal alanlara ihtiyacımız var. Çocuklarımızın, evlatlarımızın yaşamlarını sosyal hayatta paylaşabileceği, ekonomik şartlarda kavuşabileceği güzel ortamları yaratmak için uğraşıyoruz. Ekonomik sıkıntılar ortada. Bu ekonomik sıkıntılarda bir nebze olsun vatandaşımızın desteğine olmak, onların yanında olmak en büyük sorumluluklarımızdan bir tanesi. Havran'ı hak ettiği noktaya taşımak için hep birlikte çalışacağız. Ben katılımınız için teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Efendim Berk hoş geldin. İyi misin? Canım. Değerli hemşerilerim hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun.
Kahvelerini çok beğeniyoruz, tatlılarını. Buraya açıldığını bir öğrenci olarak tavsiye ederim. Güzel bir yer. Yani çok teşekkür ederiz. Güzel, beğendik.
Çok güzel, hem Havran'a yakın, istediğimiz zaman geliyoruz. Güzel yani. Yiyecekleri, içecekleri. Her yerde olması gibi burada da olması lazımdı.
Bu hizmeti açıkçası erişebilir buluyorum. Çünkü okuldan geliyoruz buraya, dinleniyoruz. Bazı zamanlar akşamları evde canımız sıkılıyor. Buraya kahve içmeye geliyoruz, ders çalışmaya geliyoruz. Yani yararlanıyoruz buradan çok fazlasıyla ve fiyatlar falan da uygun yani.